Rabbimiz Allah Azze ve Celle her şeyimizi alsın. Malımızı alsın, çocuklarımızı alsın, eşimizi alsın, evimizi alsın, yurdumuzu alsın. Ama kalbimizdeki imanı almasın. Beni parçalasınlar, ebeden zindana atsınlar. Ama bu kalp Allah'ın dışındaki sistemler için çarpmasın. Kadın satan, içki satan, faiz veren sistemler için çarpmasın. Zemin çok kaygan kardeşlerim. Çok özel, çok basit, çok anlaşılır bir kelime. Müslümanların imanını arttıran, kafirlerin ise küfrünü, bize karşı olan düşmanlıklarını arttıran kelime. Bakın söyleyeceğim. Kanun koyucu Allah'tır. Kafirler bu sözü hiç sevmez. Ne diyorsun sen ya? Bakın namaz Allah'a kılınır desem kimse kızmaz ha. Ezanlar Allah için okunsun desem kimse kızmaz. Ama yasama, yürütme, yargı, kanun koyma yetkisi Allah'ındır desem, sözüm ona Müslümanların görsen nasıl hiddetten gelir. Bakın bu sözü söylediğimiz için. O bizi yaratan Allah kanun koyucu olsun. Ticaretin hükmünü o belirlesin. Adam öldürmenin hükmünü Allah belirlesin. İçki içmenin cezasını Allah belirlesin. Faizin cezasını Allah belirlesin. Zinanın cezasını Allah belirlesin. Amerika Birleşik Milletleri Devleti değil. Kravatlılar değil, bizi yaratan Allah belirlesin demek suç. Bu sözden hiç hoşlanmıyorlar. Bizim de imanımızı arttırıyorlar.
جاء هتانا.